Serena.
Serena. Yavaş Leyla, Nazlı uyuyor.
Uyusun, bana ne?
Uyandıracaksın.
Olabilir.
Ya Leyla, sen iyi misin?
Gayet iyiyim.
Bugün Erdem'e de durduk yere bağırdım, bembeyaz oldu çocuk.
İyi oldu.
Nasıl özür dileyeceksin peki ondan?
Ya özür dileyeceğimi de nereden çıkardın? Ben halimden gayet memnunum. Hem Allah'ın burslusu bana ne verebilir ki? Bu dünya acımasız. Sen de uyan artık. Şimdi kolay ama 10 sene sonra ne olacak?
Bu cümleleri sen kuruyor olamazsın.
Bazen istemediğim cümlelerde kurabiliyormuşum demek.
Ses tonuna dikkat et Leyla.
Etmezsem ne olur?
Abla, ne oluyor? Bir şey yok Nazlıcığım, sen uyumana devam et.
Evet, uyu ki büyü. Sonra bu ablan gibi hayal dünyasında yaşarsın. Ay ver şu yastığını da. Bu benim, seninki oradadır.
Nereye gidiyorsun ki Leyla?
Kıvılcım'ın yanına. Orası buradan daha güvenli. Ay. Leyla? Leyla abla!
İnanmıyorum ya. Ablama ne oldu?